Sabah seninle uyanmak bana her şeyden güzel.
Merhaba çocuklar, ben Birsen öğretmen. Bugün kabartmalı alçı etkinliğiyle annelerimizi ellerimizin küçücük halini hatırlamaları için ve istedikleri zaman dokunabilmeleri için bir hatıra etkinliği hazırlıyoruz. Şimdi malzemelerimizi sayalım ve hep birlikte etkinliğimizi hazırlayalım. Bugünkü etkinliğimiz iki aşamadan oluşuyor. İlk aşamada tuz seramiğini hazırlayıp el baskısı yapmak için uygun bir kalıp oluşturacağız. İkinci aşamada kalıbımızın içine alçılarımızı dökeceğiz ve elimizin kabartmalı halini ortaya çıkartmış olacağız. İlk aşama için malzemelerimiz tuz, un, su, bebek yağı, streç film ve bir kalıp. Siz tabak da kullanabilirsiniz. İkinci aşama için alçı, su ve boya. İlk aşamada elimizin kalıbını alabilmek için bir çay bardağı un, bir çay bardağı tuz ve yarım çay bardağı suyu kabımıza alıyoruz. Suyu yavaşça dökerek karıştırıyoruz ve hamurumuzun elimize yapışmayacak bir kıvamda olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Hamurumuz cıvık ya da katı olursa su, un ve tuz eklemesi yapabiliriz.
Sen çok tatlısın. Bazen neden desem de
Hamurumuz elimize yapışmayacak bir kıvam aldıktan sonra kalıbımızı alıyoruz. Siz tabağınıza da yapabilirsiniz kalıbınız yoksa. Kalıbımızın içine boyutuna göre birazcık streç filmi kesiyoruz. Ve streç filmi kalıba şu şekilde oturtuyoruz. Daha sonra yoğurduğumuz hamuru kalıbımızın içine alıyoruz ve bastırıyoruz. Pürüzsüz bir şekil almasını sağlayacağız. Çünkü üzerine baskı yapacağız. Pürüzsüz olana kadar şöyle düzeltme işlemi yapıyoruz. Hamuru pürüzsüz sayılabilecek şekilde düzledikten sonra elimize bebek yağı ya da zeytinyağını biraz sürüyoruz ve parmaklarımızı hamurumuzun üstüne bastırıyoruz.
Sabah seninle uyanmak bana her şeyden güzel.
Tamam kızım, çek elini. İşte böyle. Bir bardak suyumuzu kasemize döktükten sonra pekmez kıvamına getirmek üzere alçılarımızı da yavaş yavaş kasemize döküyoruz.
Senin
Pekmez kıvamında olması önemli.
güzel. Patatesli yumurtayı da yapan yok senden daha güzel.
Alçımız bu kıvamda olmalı. Bu kıvam için ben iki buçuk çay bardağı alçı, bir çay bardağı su kullandım. Şimdi alçımızı kalıbımızın içine yayalım ve küçük ipimizi üstüne takalım.
Ben ilk adımımı atarken de, büyüyüp yürüyüp koşarken de Yanımdaydın hep canım annem. Ben büyüyorum hep sevginle.
Alçımızın arkasını düzeltebildiğimiz kadar düzeltiyoruz ve şöyle yukarıdan asabileceğimiz şekilde ipimizi içine yerleştiriyoruz. beş altı saat kurumasını bekliyoruz.
Annem annem canım annem, sen
En az beş altı saat bekleterek dondurduğumuz alçımızı yavaş bir şekilde kalıbımızdan çıkarıyoruz.
Annem annem canım annem, sen çok tatlısın.
Daha sonra tuz seramiği olan kısmını alçımızın üzerinden sıyırıyoruz. Çok yavaş olacak şekilde ve baskımızı ortaya çıkarıyoruz.
Tatlısın. Bazen neden desem
Bu şekilde seramik kalıntıları kalan alçımızı birazcık suyun altına tutuyoruz ve kalıntılardan arınmasını sağlıyoruz. Seramik kalıntılarından arındırdığımız kalıbımız şu anda hazır. Kalıbımızı alıyoruz ve istediğimiz boyayla, parmak boyası olabilir, sulu boya olabilir, isterseniz sim olabilir. İstediğiniz gibi boyuyorsunuz ve kurumasını bekliyorsunuz.
Söylediklerinde haklısın.
Boyadığımız kalıbımızın parlak görünmesi için ben sim kullanmak istiyorum.
Bana her şey
Boyamızın üzerine şöyle sim serpiştiriyoruz.
yüzüne bakmak bildiğim her şeyden özel.
Bu özel gün için hazırladığımız anlamlı hediyemiz tamamlandı. Artık annelerimiz ne zaman isterse elimizin şimdiki haline dokunabilecekler. Unutmayın çocuklar, anneleriniz için en değerli hediye sizlersiniz. Bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Hoşça kalın.
Annem sen çok tatlısın. Bazen neden desem de söylediklerinde haklısın. Ben ilk adımımı atarken de, büyüyüp yürüyüp koşarken de yanımdaydın hep canım annem. Ben büyüyorum.